Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle paylaşacağım konu araçlarımızı muayeneye sokmadan önce dikkat etmemiz gereken konular neler? Aracımıza kendi evimizde yapacağımız ön incelemeler neler? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Ben kendime toplamda 9-10 başlık altında bakılması gereken, kontrol edilmesi gereken noktalarla ilgili not aldım arkadaşlar. Sizlerle bunu elimden geldiği ölçüde tecrübelerim ışığında paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Fiat Uno aracımızın birkaç gün sonra muayenesi var. Bu aracın muayene sürecini de yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fakat bunun öncesinde bakmamız gereken yerler, kontrol etmemiz gereken yerler neler onları göstereceğim. Muayene öncesinde bu kontrollerin yapılması muhakkak sizlerin lehine olacaktır arkadaşlar. Çünkü muayeneye girdiğiniz zaman bahsedeceğimiz konularla ilgili herhangi bir eksiğinizin bulunması, araçla ilgili bir problemin olması muayeneden geçememenize, muayene tekrarıyla uğraşmanıza sebep olacaktır arkadaşlar. Normalde otomobillerin muayeneleri 2 yılda bir, ticari araçların muayeneleri her yıl yapılıyor. Arkadaşlar muayene süreciyle ilgili yapmamız gereken ilk şey aracımızın muayenesine yakın bir süre kala, yani bu bir hafta olabilir, 10 gün olabilir, bazen bir ay öncesinde olabilir. Aracımızın muayenesi ile ilgili TÜVTÜRK'ün ücretsiz muayene randevu sisteminden randevu almak. Bunu alırken neye dikkat ediyorsunuz? Arkadaşlar aracınızın ödenmemiş vergisi olmayacak. Bunun yanında trafik cezası borcu vesaire olmayacak. Aracınızın sigortası olacak. Bunlar olduğu takdirde ücretsiz olarak muayene alabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi arkadaşlar TÜVTÜRK'ün muayene randevu sistemi kesinlikle ücretsiz bir sistem. Bununla ilgili bazı aracılık hizmeti yaptığını iddia edenler var ve ücret karşılığında size muayene randevusu verenler var. Kesinlikle oradan almıyorsunuz. TÜVTÜRK'ün kendi resmi sitesinden alıyorsunuz randevunuzu. Şimdi aracımıza muayene randevusu aldıktan sonra yapacağımız işlemler. Arkadaşlar öncelikle birinci olarak aracımızın kaporta ve boyası ile ilgili bir takım kriterler var muayenede. Öncelikle aracımızın boyası aracın ruhsatında ne olarak geçiyorsa araçta o şekilde olması gerekiyor. Yani boyadan kastım mesela bu aracın boyası lacivert ya da mavi ne derseniz ruhsatta neyse bu aracın boyasının olması gerekiyor. Bazen araçları çift renge boyayabiliyorlar. Aracın tavanına ya da farklı yerlerine aracın ruhsatının dışında bir takım kaplamalar yapabiliyorlar. Bu kesinlikle resmiyet dışı, yapılıyorsa dahi bunun ruhsata işletilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yine bazı araçlarda şu şekilde güneş yanığı oluyor. Yani bu aracımızın sadece tavanında ve bagajında var. Geri kalan kısımlarının boyası sonradan yapılmış ve aracın hangi renk olduğu şu anda belli oluyor ama kimi araçlar öyle ki araç tamamıyla orijinal.
Üretildiğinden beri ikinci bir defa boyanmamış ve baktığınız zaman aracın tamamıyla rengi değişmiş oluyor. Yine dışarıdan bakıldığında ruhsattaki rengi oradaki personel göremediği zaman bunu ağır kusur olarak geçiyor ve aracınızı muayeneden bırakabiliyor. Fakat ben daha önceki muayenede bu aracı sokmuştum. Bakın şöyle bir görüntü var bunun tavanında. Fakat genel olarak aracın diğer kısımlarında rengi seçilebildiği için aracın boyasında doğal yıpranma var ve hafif kusur olarak geçmişti arkadaşlar. Yine aracınızda sonradan takılmış olan bir sunroof varsa yine bunun ruhsata işli olması gerekiyor. Arkadaşlar kaporta ile ilgili bir diğer husus şudur. Aracınıza dıştan bakıldığı zaman böyle çok büyük bir kaporta hasarı olmaması gerekiyor. Yani aracınızın bütünlüğünü zedeleyen bir takım kaporta hasarlarının olmaması gerekiyor. Örnek veriyorum, araç bu kısımdan bir kaza yapmıştır. Komple bu kısım içe göçmüştür. İşte kapılar düzgün kapanıp açılmıyordur. Şöyle baktığınız zaman aracın gönyesi, aracın bütünlüğü değişmiştir. Yine bu tür bir hasar da muayenede ağır kusur olarak yer alabiliyor. Bunun dışında aracımızın kaportası ile ilgili işte aracın sürüş güvenliğini olumsuz etkileyen kaporta çürükleri, aracın taban çürükleri gibi hususlar da aracın muayeneden ağır kusurlu olarak çıkmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden muayene öncesinde aracınızın şöyle eğilip alt kısımdan tabanına bakıyorsunuz. Aracın tabanında delik kısımlar varsa, aşırı çürüyen, paslı, korozyonlu kısımlar varsa ve bunlar istasyon görevlisi tarafından tespit edilirse yine aracınız muayeneden ağır kusurla kalabiliyor. Arkadaşlar bir diğer hususumuz aracın dışı ile ilgili, araçlarımızın camında bulunan filmlerle ilgili. Şimdi aracın camlarında bulunan filmler normalde serbest fakat 2 numaraya kadar serbest. Aracınızda 2 numara cam filmi bulunması durumunda aracınız muayeneden geçiyor. Fakat aşırı derecede koyu filmler yapılmışsa, kesinlikle içerisi hiçbir şekilde görünmüyorsa bu araçlar da muayeneden bırakılabiliyor. Aynı zamanda şu ön cama en düşük numara dahi olsa film çekilmesi yasal değil arkadaşlar. Yine ön camdaki filmin çok koyu olması oradaki personel tarafından fark edilirse, tespit edilirse yine ön camdaki filmden ötürü de aracınız muayeneden bırakılabiliyor. Bir diğer husus araçlarımızın ön camında bulunan çatlaklar. Şimdi her çatlak aracı muayeneden bırakmıyor ama bulunan her çatlak araç muayenesinde risk oluşturuyor. Özellikle araç sürücüsünün görüşünü olumsuz olarak etkileyen bir çatlak varsa Özellikle şoför kısmının ön tarafında ve bu görüşü etkiliyorsa yine bu araçlar muayeneden ağır kusurlu olarak çıkıyor. Aracın camının değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Aracımızın üzerinde tehlikeli bir aksesuar varsa, yani örnek veriyorum, ön kısma bir aksesuar yaptırmışızdır ama işte bir yayaya çarpma sonucunda ya da farklı bir canlıya çarpma sonucunda ona büyük zararlar verecek bir şey vardır mesela. Bu da aracın muayeneden ağır kusurla kalmasına sebep olabiliyor. Buna şu örneği verebiliriz. Özellikle bazı ticari grup araçlarda ön kısımda böyle kalın demirlerden korkuluk yapıyorlar. Bu da ne oluyor otomatikmen? İşte bir yayaya çarpma sonucunda vesaire yaya güvenliğini olumsuz olarak etkilediği için o tür aksesuarların da araçların üzerine takılması yasak ve muayeneden ağır kusurlu olarak çıkmasına sebep olabiliyor. Evet arkadaşlar, ikinci olarak araçla değineceğim nokta aracımızın lastikleri. Eğer aracımızın lastiklerine baktığınız zaman lastik üzerinde işte böyle balonlama gibi, yırtık gibi herhangi bir deformasyon varsa ya da lastiğin şu diş derinliği 1.6 milimetrenin altındaysa bunlar ölçülüyor. Sürüş güvenliğine engel olacak bir deformasyon varsa bu araçlar muayeneden ağır kusur verilerek bırakılıyor arkadaşlar. Bunun yanında araçlarda aksesuar olarak kullanılan jantlar ya da lastikler. Aracın standart lastik ölçülerinin çok aşırı üstündeyse, yani çok aşırı büyük jantlar takılmışsa, aşırı büyük lastikler takılmışsa ve takılan jant ve lastikler yine aracın çamurluklarına ya da farklı yerlerine sürtüyorsa, aracın sürüş güvenliğini olumsuz olarak etkiliyorsa bu büyük jantlar da muayenede problem yaratabiliyor arkadaşlar. Yine aracın takılan lastiklerinde ya da jantlarında işte kamber kaster açılarıyla böyle aşırı derecede oynanmışsa, aracın yere tutunmasını ve sürüş güvenliğini olumsuz etkiliyorsa yine bunlar da aracın muayeneden kalmasına bir sebep olabiliyor arkadaşlar. Üçüncü hususumuz araçların aydınlatma grubunun işlevini yerine getiriyor olması. Yani aracın üzerinde bulunan farların hem uzun hem kısa devrelerinin sağlıklı bir şekilde yanıyor olması ve bunların standart aydınlatma renklerinde olması gerekiyor. Yani siz aracın üzerine kırmızı renkli bir ampul takmışsınızdır. Farlarınız sarı ya da beyazımsı değil de kırmızı yanıyordur, mavi yanıyordur, turuncu yanıyordur. Yine bunlar da standart dışı olduğu için aracın ağır kusur almasına sebep olabiliyor. Aracın farlarının yanında sinyallerinin ve dörtlü flaşörlerinin de sağlıklı bir şekilde yanıyor olması lazım. Yine bunların standart rengi de turuncudur arkadaşlar. Bazı araçlarda içerisindeki ampulün turuncu kaplaması tamamen bozulabiliyor, deforme olabiliyor ve sinyal sarı ya da beyaz yanmaya başlayabiliyor. Bu da muayenede bir kusur olarak görünüyor arkadaşlar.
Yine aracımızda eğer sis farı bulunuyorsa bazen bu sis farına da bakabiliyorlar. Sis farının da sağlıklı bir şekilde yanması gerekiyor. Farların yanması dışında bazı farların dış plastikleri tamamıyla sararmış oluyor arkadaşlar. Bu da aydınlatmayı büyük ölçüde eğer etkiliyorsa ve oradaki personel bunu fark etmişse yine o far camından da kalabiliyorsunuz. Bunun dışında farların içinde aydınlatmayı güçlendiren nikelajlı kısımlar bazen su alması sebebiyle ya da eskimesi sebebiyle tamamıyla simsiyah oluyor. Yine bu da aracın muayeneden kalmasına bir sebep oluşturabiliyor. Arka kısma geldiğimizde ise aracın aydınlatma grubunda aracımızın stop lambaları, park lambaları, geri vites lambalarının da sağlıklı bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Ve burada bulunan plaka aydınlatmalarınızın da aynı şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Lambalarımızın camlarının da bütünlüğünü koruyor olması gerekiyor. Birçok zaman araçlar stop lambasında meydana gelen solmalardan dolayı ya da bu lamba camının kırık olmasından dolayı muayeneden kalabiliyorlar. Özellikle aracımızın muayene öncesinde bu stop lambalarının sağlıklı bir şekilde yandığına ve arka kısımdan bunların net olarak göründüğüne dikkat edelim arkadaşlar. Bakacağımız dördüncü kısım fıskiye ve silecek grubu. Özellikle araçlarımızın cam yıkama fıskiyeleri çalışmıyorsa, silgileri işlevini yerine getirmiyorsa bu da muayeneden kalmamıza bir sebep olabiliyor. Aracımızın aktif bir şekilde silgilerinin çalışıyor olması ve fıskiyelerin de camı yıkıyor olması lazım. Tıpkı aracımızın ön camındaki silecek gibi arka camında sileceğinin ve fıskiyesinin çalışması gerekiyor arkadaşlar. Fakat bu noktada şöyle bir ayrıntı var. Eğer arka camınızda bu silecek ve fıskiye varsa bunların çalışması gerekiyor. Fakat hiç yoksa buna bakılmıyor. Bu sebeple birçok zaman arka cam silgisi çalışmayan araçların cam silgisi çıkarılıyor ve aracın üzerinde böyle bir özellik yokmuş gibi gösteriliyor. Fakat bu silgi aracın üzerinde varsa dediğim gibi bunun kesinlikle çalışması gerekiyor. Beşinci olarak aracımızda bakmamız gereken yer aracın yakıt sistemi arkadaşlar. Öncelikle muayeneye girmeden önce aracımızla ilgili bir egzoz emisyon ruhsatının alınmış olması gerekiyor. İşin resmi boyutu bu. Bunun dışında biz arabaya şu açıdan bakıyoruz. Aracımız benzinli ya da dizel fark etmeksizin aracımızın yakıt sistemindeki işte hortumlarda, deposunda vesaire herhangi bir yakıt kaçağı olmaması gerekiyor. Araçta meydana gelen herhangi bir yakıt kaçağı aracın ağır kusurla muayeneden kalmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Yine aracımızın üzerindeki yakıt hortumları benzin ya da dizel fark etmeksizin aracın alt kısmından baktığımız zaman özellikle tabandan nizami ve güzel bir şekilde serilmiş olması gerekiyor. Aracın altına sabitlenmeyen Yakıt sisteminin boruları yine aracın muayeneden ağır kusurla kalmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Genellikle dizel araçlarla ilgili egzoz emisyon dışında herhangi bir problem çıkmıyor muayenede. Genellikle problemin olduğu araçlar benzinli ve LPG'li araçlar. Benzin ve LPG'li araçlarda ise aracın hem benzinde hem de LPG'de sorunsuz bir şekilde çalışması gerekiyor. Özellikle hem benzin konusunda hem de LPG konusunda kesinlikle en ufak bir kaçağın olmaması gerekiyor. Çünkü aracın kaputu açıldığı zaman görevliler bu kısımdan cihazlarla araçta gaz kaçağı olup olmadığını kontrol ediyorlar. Yine aracın bagaj kısmını açtıkları zaman LPG tankını, oradaki vanasını vesaire kontrol ediyorlar. Şimdi özellikle LPG'li araçlarda muayene öncesinde nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Buna ayrıntılı bir şekilde yer vereyim. Arkadaşlar, aracınızda eğer LPG varsa muayeneye girdiğiniz zaman bu mevcut LPG'nin aracınızın ruhsatına kesinlikle işlenmiş olması gerekiyor. Mesela şu anda bu aracın ruhsatı elimde. Ruhsata bakıyoruz. Bakın şurada tam olarak aracın yakıt cinsi yazıyor. Buradan yakıt cinsine baktığınız zaman benzinli ve LPG'li yazıyor. Şimdi bazı araçlarda araçta bulunan LPG ruhsata işlenmediği zaman muayenede bu kesinlikle kabul edilmiyor arkadaşlar. Peki işli olmayan araçları ne yapmamız gerekiyor? Muayeneye girmeden öncesinde bütün LPG sistemini söktürmemiz, muayeneye öyle girmemiz gerekiyor. Ya da mevcut olan LPG'yi resmi usullerle ruhsata işletmemiz gerekiyor. LPG'li araçlarda yine dikkat edilmesi gereken bir diğer konu da aracın LPG tankının ömrünü tamamlamamış olması gerekiyor. Yani şu şekilde tankın üstünde bakın bir bilgilendirme kısmı var. Buraya baktığınız zaman tankımızın tarihi 2020 ve tankın değişmesi gereken tarih 2030. Yani bu tank 2020 yılından 2030 yılına kadar kullanılabiliyor. Toplamda 10 sene bir ömrü var. Bu tankın ömrü 10 yılı geçmişse yine muayeneden ağır kusurla bırakılıyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında LPG tankınızın alt kısmında yani tabanında şu şekilde bir izolasyon olması gerekiyor arkadaşlar. Yine muayenede bu izolasyonu görmedikleri zaman aracı ağır kusurlu bir şekilde muayeneden bırakıyorlar. Arkadaşlar yine bunun dışında LPG'li araçların özellikle LPG hortumları, LPG tesisatı aracın egzoz tarafından geçmemesi gerekiyor. Yani şöyle alttan baktığınız zaman aracın egzozu soldaysa aracın LPG tesisatının bu şekilde sağ taraftan geçmesi gerekiyor. Aksi takdirde egzoz tarafından geçen tesisatlarda aracı ağır kusurla muayeneden bırakıyorlar. Yine şu LPG tankından kullanılan araçlarda LPG tankını sabitleyen bu kemerlerin lastik bir kılıfla kaplanmış olması gerekiyor. Ve aynı zamanda LPG şamandırasının olduğu şu kısımda bir kapak var. Bu kapağın altında bakın şu kısımda bir conta olması gerekiyor. Buradaki conta sebebiyle muayeneden ağır kusurla kalan araçlara şahit oldum arkadaşlar. Bunlara bakabiliyorlar. Arkadaşlar 6. olarak kontrol etmeniz ya da kontrol ettirmeniz gereken şey aracımızın fren sistemi ve fren tertibatı. Özellikle muayene istasyonlarında aracımız cihazlarla fren testine giriyor. Aracın hem el freninin hem de normal freninin düzgün bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Ve aynı zamanda aracın karşılıklı olan lastiklerinin %30'dan fazla sapmaya sahip olmamaları gerekiyor. Yani örnek olarak aracın ön sağ lastiği iyi tutuyor freni ama ön sol lastiği bunun kadar iyi tutmuyorsa ve aradaki fark %30'dan fazlaysa yine bu araç muayeneden ağır kusurla bırakılıyor arkadaşlar. Tabi aracın frenlerini siz evde kontrol edemiyorsunuz bazen ama özellikle bununla ilgili fren test merkezleri var. Frenlerinizin zayıf tuttuğunu, muayeneden kalabileceğini düşünüyorsanız bu test merkezlerinde araçlarınızı fren testine sokup bu şekilde sağlıklı bir sonuca ulaşabiliyorsunuz. Ve bunun dışında aracınız eski bir araç değilse, yeni bir araçsa, araçta ABS fren sistemi varsa ABS fren sisteminin kesinlikle aktif bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Arkadaşlar 7. olarak dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi araçlarımızın alt ve ön takım parçalarında herhangi bir problem olmaması. Özellikle muayene istasyonlarında araçlarımız muayene edilirken aracın 4 lastiği birden yerden teması kesiliyor. Araçlar havaya kaldırılıyor ve bu lastikleri personeller ileri geri sallayarak alt takımdaki boşlukları bu şekilde tespit ediyorlar arkadaşlar. Özellikle burada dikkat edilmesi gereken parçalar neler, onları göstereyim. Aracınızın ön takımına baktığınız zaman şurada bulunan rotilde meydana gelen bir boşluk, aracın salıncak burçlarında meydana gelen bir boşluk ya da aracın aks ve direksiyon körüklerinde olan bir problemden dolayı araçlarınız ağır kusurlu olarak muayeneden kalabiliyor arkadaşlar. Ve bunlar dışında aracınızın rot başındaki, rot kolundaki olası bir boşlukta aracınızın muayeneden ağır kusurla kalmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Yine personel aracınızın lastiğini ileri geri salladığında bilyadan kaynaklı lastikte bir boşluk varsa yine bu da ağır kusur olarak kayda geçiyor ve aracınızın bilya değişimini yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar 8. olarak aracımızın motor dairesi. Şimdi personel burayı kontrol ederken özellikle aracınızın aküsü ya da buna benzer parçaları, buradaki bütün parçaları kontrol ediyor arkadaşlar. Bunların yerine sabitlenmiş olup olmadığına dikkat ediyor. Birçok zaman bu akü kutup başlarımızda kapak olup olmamasına dikkat ediyorlar. Bunların üzerinde kapak olmadığı zaman araçları muayeneden bırakabiliyorlar.
Yine aracın motor dairesinden bakıldığı zaman eğer böyle aracın sürüş güvenliğini çok aşırı şekilde etkileyecek yağ kaçakları vesaire varsa yine bunlarla ilgili de dikkat etmenizde her zaman fayda var. Yine aracınızın motor dairesinde bulunan şu şase numarasının aracınızın ruhsatında bulunan şase numarasıyla birebir uyuşması gerekiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar 9. olarak aracımızın içiyle ilgili dikkat etmemiz gerekenler neler? Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Özellikle aracımızın kapısını açtığımızda bakın şu koltukların bu yan kısımlarının vesaire çok aşırı deforme olmadığına dikkat etmeye çalışalım. Özellikle bazı araçların bu koltuk deformasyonları yüzünden muayeneden ağır kusurla kaldığını gördüm. Özellikle koltuğun içerisindeki demir olan iskelet artık buradan çıkmıştı. Süngeri, kılıfı vesaire yırtılmıştı ve muayene istasyonundaki personel o aracı ağır kusurdan bırakmıştı. Arkadaşlar bir diğer husus, aracımızın kilometre sayacının kesinlikle çalışıyor olması gerekiyor. Hem saatimizin hem sayacımızın çalışıyor olması gerekiyor. Ve muayeneye girmeden önce sisteme girmiş olduğumuz kilometrenin bir önceki muayeneden daha ileri olması gerekiyor. Aynıysa ya da daha düşük kilometre ise ağır kusurla araç muayeneden kalıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine aracımızın göstergesinde yanan ışıklar. Bu araçta yok ama birçok araçta artık ABS lambası, airbag lambası, emniyet kemeri ikaz lambası ya da buna benzer birçok lamba bulunuyor. Bunların birçoğu aslında yandığı zaman muayeneden hafif kusurla geçiyor ama özellikle aracımızın ABS lambası, airbag lambası gibi direkt güvenliğimizi ilgilendiren bir takım lambaların yanması yine aracın ağır kusurla muayeneden kalmasına sebep olabiliyor. Aracımızın direksiyonunda kesinlikle böyle sürüş güvenliğini etkileyecek şekilde boşluk olmaması gerekiyor. Direksiyonumuzun tam sağa ya da tam sola kesinlikle dönüyor olması gerekiyor. Yine aracımızın orta kontrol panelinde de aracın bu fanının çalışması gerekiyor arkadaşlar. Bazen bu fanın çalışmamasından dolayı araçlar muayeneden bırakılabiliyor. Ve bunların yanında aracımızın hem iç hem de dış dikiz aynalarının sağlam bir şekilde işlevini yerine getiriyor olması gerekiyor. Aracımızda bulunan pedal lastiklerinin sağlam olması gerekiyor. Birçok araç bu pedal lastiklerinin yırtık olması ya da hiç olmaması sebebiyle muayeneden ağır kusurla bırakılabiliyor arkadaşlar. Aracımızda bulunan emniyet kemerlerinin hepsinin aktif bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor arkadaşlar. İstasyonda görevli olan arkadaş bütün emniyet kemerlerini bu şekilde takıp kontrolünü yapıyor ve çalışmayan varsa aracı muayeneden ağır kusurla bırakıyor. Arkadaşlar 10. olarak araçlarımızın bagajında kirikomuzun, bijon anahtarımızın ve stepnemizin olması gerekiyor.
Bunun dışında araçlarda yangın tüpünün olması, ilk yardım çantasının olması vesaire hafif kusur olarak geçse de bunlar bizim can güvenliğimiz için lazım olduğundan bunların aracımızda bulunması da bizler için bir artı olacaktır arkadaşlar. Araçlarımızın muayenesinin öncesinde hangi kontrollerin yapılması gerekiyor? Benim sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunların çoğunluğu benim kişisel tecrübelerimdir. Muhakkak bunların dışında olanlar da vardır. Fakat genel olarak bunları yapmanız, bunlara bakmanız araç muayenesinde sizlere kolaylık sağlayacaktır. Bu aracımızın muayene sürecini de ben sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Araçla muayeneye gideceğiz. Egzoz emisyonunu yaptıracağız. Aracımız muayeneden kalacak mı, geçecek mi? Bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Beni izleyen, dinleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun.